Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Bu hafta bizlerle Uluslararası Ticarette Kadın Organizasyon Derneği Başkanı Sayın Çiğdem Ağdağ bizlerle birlikte stüdyomuzda yer alıyor. Kısa adı UKODER Derneğinizin. Çiğdem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erdem.
Çiğdem Hanım diyorum ama Çiğdem Hanım benim çok eski bir dostum. Aynı zamanda meslektaşım. Dolayısıyla seni ağırlamaktan çok mutluluk duyuyorum. İyi ki geldin.
Ben de, ben de çok keyifle geldim. Ee, çok da güzel olacağına eminim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Hakan hocamız bugün bir yurt dışı seyahatinde, o yüzden katılamayacak. Önceden planlanmış bir konu olduğu için size selamlarını iletti.
Evet.
Öncelikle onu iletmek isterim.
Bizden de selamlar.
Şimdi dernek, dernekleşmek Türkiye'de son dönemde gerçekten çok e, hızlı hareketler alan ve çok sayıda başlık altında dernekleşmenin çok olduğunu gördüğümüz bir yapı halinde devam ediyor.
Evet.
Sizin derneğiniz de önemli bir alana tekabül ediyor aslında ismi itibariyle.
Evet.
Ama biz ne olduğunu tam olarak anlamak istiyoruz. Ne yaptık, nerelere geldik, amacımız ne gibi. İsterseniz önce derneğin minicik bir amacından bahsedelim, sonra faaliyetlere geçelim.
Evet. Ee, şimdi tabii ülkemizde e, hem kadın S T K'sı olarak hem de genel ticaret anlamında da e, birçok kıymetli S T K'mız mevcut. E, ama biz dış ticaretin tıkanan yönlerine odaklanarak e, bir birleşim e, ve bir kuruluş hedefledik. E, burada e, en önemli sebebimiz, varlık sebebimiz üyelerimize uluslararası anlamda bir network sağlamak. Yani bir ücretsiz pazar yeri aslında sağlamak. Ee, bir de onlara hem hedef ülke mevzuatında hem de yerel ülke mevzuatında, yani Türkiye mevzuatında destek vermek. E, çünkü bu ikisi, yani e, ticaret yapacağın kişiyi bulmak ve onun ülkesindeki ve kendi ülkendeki e, mevzuata hakim olmak aslında ticaretin önündeki en önemli iki büyük engel diye e, tanımladık biz en azından. E, ve biz buraya odaklandık e, ve dedik ki bunu biraz daha e, hani mikro anlamda düşünürsek bu sefer de işte e, paydaş sektörler kimler olabilirse dış ticarete dair bütün bunları kucaklayalım. Yani bunun içinde sigortacı da olsun, muhasebeci de olsun, gümrük müşaviri de olsun, avukat da olsun ve tabii ki sanayiciler ve dış ticaretçiler de olsun. Ama e, e, startup şeklinde aldığımız tabii ki öğrencilerden üyesiz, ücretsiz, e, ücretsiz üyeliklerimiz de var. Onlar ayrı ama genel anlamda üye profilimiz e, halihazırda dış ticaret yapan e, ve bu konuda kendini geliştirmek isteyen ve network alanını geliş, genişletmek isteyen e, bir kadın kesimini biz e, nitelikli ayrıcalık tanım, tanımlamaya çalışıyoruz Erdem Bey.
Ya kadın başlığı altında aslında tırnak içinde söylüyorum tabii ki çok fazla ayrım olduğu için bunu böyle bir şeye de bir kategoriymiş gibi söylemek de istemiyorum. Çünkü bu ayrıştırma kadın kimliğini de güçsüzleştiriyor gibi bir fikrim var benim. En azından buna inanıyorum. Kim katılır, kim katılmaz bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle bu anlamda kadınların kadınlara fayda vereceği organizasyonlarda birlikte olmanın güç getireceğine çok inanıyorum.
Evet.
Gerçekten yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Önemli bir alan. Peki bugüne kadar derneğinize kattığınız üyelerden sektörel anlamda belli bir sektöre yoğunlaşmış insanlar var mı? Yoksa bir dağınık sektörlerden?
Hiç öyle bir sektör ayrımımız yok çünkü e, biz şuradan başlayayım anlatmaya. Biz e, otuz ülke ve üç bin kadının yer aldığı e, bir network havuzu olan e, Ovit International'ın e, Türkiye ayağıyız.
Onu da soracaktım. Çok güzel oldu.
Yani yirmi dokuzuncu ülkesi olarak e, varız e, ve burası zaten Ovit yapısı da tamamen e, kadınların oluşturduğu ve kırk senede e, varlık gösterebilmiş ve yayılmış. E, Afrika'nın tamamına, Amerika'nın bir kısmına, e, pardon Amerika'nın da bütün eyaletlerine, Avrupa'nın bir kısmına yayılmış güçlü bir organizasyon ve tamamen e, ticari anlamda hareket eden, hiçbir siyasi e, adı, anlamı, e, geri planı olmayan bir yapı. E, böyle bir yapının e, yirmi dokuzuncu ülkesini de aynı zamanda taşırken e, şapkamızda, e, tabii ki burada e, bütün o, orada yer alan sektörlerde nasıl ki ayrım yoksa biz de üyelerimize böyle bir ayrıma gitmedik. Hatta biz bir adım daha ötesine geçip sadece dış ticareti yapanlar değil, dış ticarete hizmet verenleri de e, çatımız altında toplamayı hedefledik ve o şekilde de e, zaten kurucularımız da o şekilde e, planlandı ve büyümemiz de, üye profilimiz de bu şekilde gelişiyor.
Ya bu biraz önce söylediğiniz hani hem dış ticarette bir ürününüzü, malınızı satacak bir pazar yeri bulmak, hem o pazara girmek, hem de o pazara girerken mevzuat engelleriyle ya da mevzuat uygulamalarıyla karşılaşmak ve onların ne olduğunu çözebilmek, o ülkede doğru danışmanı bulabilmek, bazen geç hareket etmek, bu yüzden maliyete katlanmak, bunlar hakikaten dış ticarete başlamak için çok önemli noktalar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu anlamda tebrik ediyorum. Gerçekten önemli bir atılım ama bununla ilgili bir de sanırım teknoloji altyapısı var Ovit'in.
Teşekkür ederim.
Sizin de dahil olduğunuz.
Yani
Doğru mu düşün, anlıyorum?
evet, şöyle biraz daha açarsak, Ovit'in teknolojik altyapısı, yani Amerikalıların biliyorsunuz klasik bir kafası var. Şimdi Ovit'in yapısı merkez, merkez olarak Amerika'da kurulmuş ve o şekilde yayılmış kırk yılda.
Hı hı.
Ama onlar da hala çok böyle bir yazılım programı üzerinden yürüyen bir sistemleri yok. Daha çok işte e, temsilcilikler aracılığıyla üyelere atılan mailler üzerinden e, network sağlanıyor. E, fakat biz bunun bir adım daha ötesine geçmesi gerektiğini daha ilk tanışmamızda söyledik. Bu böyle olmaz dedik. Yani artık e, Yani tamamen yapay zekanın konuşulduğu bir ortamda bunu bir adım daha, e, hatta beş adım daha öteye taşımamız lazım ve e, bu çalışmayı da biz e, UKODER Türkiye olarak, OVİT Türkiye olarak e, üstlenmiş olduk. E, ve burada şimdi bütün herkesin birbirini görebileceği, bütün üyelerin, yani OVİT'teki bütün kadınların e, ve UKODER'in e, OVİT haricinde de tabii ki başka protokollerimiz de var. <clears throat> Halihazırda imzalayacağımız da protokollerimiz var, pardon.
Buyurun lütfen.
<clears throat> Bütün sağlayacağımız network'ü kısacası e, bu yazılım programına dahil edip e, üyelerimizin işte sektör sektör ayrılmış e, yapılarda, profillerde kendi ticaretlerini yapabilecekleri bir ortam e, hedefledik ve bu yazılım çalışmasına başladık. E, Birleşmiş Milletler'le ve e, Aselsan'la şu anda programı, Aselsan'dan e, arkadaşlarla programı e, götürüyoruz. E, iyi de olacağını düşünüyorum. E, çünkü çok buranın esas çalışacak e, temel şeyi bu yazılımın ortaya konması. E, çünkü yazılım sayesinde işte efektif bir şekilde ve adil bir şekilde daha doğrusu e, doğru ticaret yapılacaktır, e, doğru kişiler birbirlerini bulacaktır diye düşündük.
Aselsan ve e, katılımı, nerede, katkıları nereye olacak e, bu kuruluşların?
U N'de. E, işte fonlanması, ondan sonra yazı, şeyin e, yazılımın programlanması, yazılması, kodlanması gibi noktalarda farklı farklı başka çalıştığımız firmalar da var. Şimdi isimlerin hepsini zikretmeyeyim ama e, yani oldukça büyük bir proje zaten.
Evet, evet.
E, şu anda yürütmekte olduğumuz ve e, hayata geçtiğinde OVİT'i de dahil edeceğimiz ve bizim diğer protokoller yaptığımız ülkelere de dahil edeceğimiz geniş bir e, kapsamlı bir çalışma olacak.
Önemli bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet.
Yani bugün e, bir network ağı oluşturmak en azından hani belli kimlikler üzerinden yürüse bile e, dar gibi görünebilir çerçeve ama dünya yüzünde dış ticaretle uğraşan kadınları düşündüğümüzde aslında çok da e, inanılmaz rakamlara ulaşacak bir kitleden bahsediyoruz.
Evet. Evet. Özellikle Erdem Bey, Afrika kıtasına baktığınız zaman çok e, dominant bir şekilde e, kadın dış ticaretçiyi görüyorsunuz. Çok enteresan gelmişti bana da. E, ama Afrika kıtasında gerçekten bu işin sirkülasyonunu kadınlar yapıyor. Yani e, orada oranın hakimi e, ticaret odaları anlamında da e, yani en büyük ciroların yapılan e, ciroların yapıldığı firmalara baktığınız zaman da hep e, kadın profillerle karşılaşıyorsunuz. O anlamda e, zaten Afrika'da OVİT o yüzden çok sağlam. Yani dolayısıyla UKODER de çok sağlam OVİT'le birlikte.
Peki e, buradaki ana amaç e, tabii ki ihracat olmalı. Yani bu vazgeçilemez bir şey tabii ki ama sonuç itibariyle uluslararası ticaret dediğimizde bunun ikili e, ticaret anlamına da geliyor.
Hı hı, tabii ki. Evet.
Hem ithalat hem ihracat ayağından bahsediyoruz. Burada e, ilk mesela çıkışta bir, bir de biliyorsunuz iklim anlaşması da var önümüzdeki dönemde. Bu da dış ticareti zorlayıcı unsurlardan bir tanesi olarak önümüzde duruyor.
Evet.
E, ilk olarak hani neyle başlamayı düşünüyorsunuz? Bu tüm yazılımlarınız devreye girdi. E, üyeleriniz de gayet sağlıklı bir çerçevede oturdu. İnsanlar bu network'te ilerliyor. İlk anahtar e, sektör ne olur sizce? Var mı bir görüşünüz?
Yani anahtar sektör e, şeklinde değil, mevcut sektörleri e, kategorize ederek programa dahil ettik. E, ve yani çok ayrıntı vermek istemiyorum çünkü şu an çalışıyor arkadaşlar ve <laughs> hiç programa çıkmadan önce de lütfen çok fazla <laughs> başkanım ayrıntı vermeyin diye de beni uyardılar o yüzden. E, ama şöyle kısaca anlatayım, hani sektör anlamında e, yani büyük pazar yerin e, şeklinde, internet siteleri şeklinde bir kurgu gibi düşünün. Bir sosyal ağ da olan, içinde işte dil çeviricisi e, de olan, ondan sonra tarife hesaplayıcısı da olan gibi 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 böyle çok e, enteresan ve çok geniş kapsamlı bir olaydan bahsediyoruz. Yani kişi girdiği zaman, iki kişi konuştuğunda e, hem dil sorunu yaşamadan hem işte e, gümrük vergilerini hesaplayarak birbirlerinin ülkesindeki e, bu şekilde ilerleyecekler. Sektör anlamında da mevcut e, yapıların sektörlerini göz önüne bulundurup onları kategorize ederek e, yazılımına devam ediyor arkadaşlar.
Peki e, bu şey tarafında, e, diğer ülke mevzuatları tarafında bu, bu konuda e, otomatik bir e, sistem mi kullanıyorsunuz yoksa yine bizim kendi meslektaşlarımızdan mı faydalanıyorsunuz? Nasıl bir yapı var orada?
Evet. Ee, yani kendi meslektaşlarımızdan sevgili Kenan Güler'in e, firmasının ismini söylemem reklama girer zannediyorum. O yüzden ismini vermeyeyim.
Evet, kendi ismi de yeterince reklam ama.
Evet. <laughs> Ondan sonra e, Kenan Bey çok kıymet verdiğim bir e, üstadımız.
<laughs> Selam olsun buradan da kendisine. Çok severiz.
E, onun da bu konuda desteğini e, alacağız inşallah. Ama tabii ilk önce bizim bu yazılımı biraz bitirdikten sonra onun entegrasyonu da devam edecek. Ama onunla da bunun e, istişaresini yaptık.
Gayet güzel, gayet güzel. Ee, kendisi zaten uzun zamandır bu alanda emek veren, çalışan birisi. Ee, ben biraz da şeyi sormak istiyorum size. Şimdi bu bahsettiğiniz şey e, aslında genel uluslararası ticaretin çok da böyle ihtiyacı olan bir yapı.
Evet.
E, bunu kadın e, başlığı altına sıkıştırmak eminim sizin için zorlayıcı olacaktır. İlerleyen dönemde mutlaka e, erkek meslektaşlarımızdan da dış ticarete uğraşan diğer arkadaşlarımızdan da talepler gelecektir.
Evet.
Bunun yapısı büyüsün, gelişsin diye.
Tüzüğümüzde bir engelimiz yok. <laughs>
Evet, yani bu anlamda e, kadın meselesine özellikle Türkiye'den çıkarımla bakarsak e, ben çok dikkat çeken bir başlık olduğunu e, biliyorsunuz. Ben de e, yazdığım, çizdiğim her şeyde bunları dile getiriyorum.
Evet.
E, <clears throat> söylemekten imtina ediyorum ama dezavantajlı gruplar arasında bile sayılabiliyor bazen e, kadın başlığı.
Evet.
Bu anlamda e, Ülkemizde kadının konumlanmasıyla ilgili belli sosyal çalışmalarınız olacak mı? Sosyal projeleriniz olacak mı? Dernek bu işe de yarayacak mı bir yandan?
Ee, aslında e, kadın dediğiniz zaman tabii ki kadın e, bir birey olarak desteklenmeli ve eğer kadın erkek iki cinsiyet var zaten. Eğer diğer cinsiyete göre dezavantajlıysa biz de birbirimizin elinden tutmalıyız. Çıkış noktamız bu. E, ve tabii ki işte onların ticaretini desteklerken de e, onların e, topluma sağladıkları zaten bir katma değer olacak. Bu bir zaten sosyal fayda. E, ikinci sosyal fayda zaten ihracatı e, destekleyici bir hareket yaptığımız için zaten ülke ihracatına faydalı bir iş yapmış olacağız. Bu da ikinci sosyal faydası. Ama hani e, sosyal içerikli işler yapacak mısınız? Elbette kadına yönelik, işte, işte kadına şiddet, kadına yönelik farklı konuların, işte tacizin falan ve bunların altını çizen elbette ki girişimlerimiz olacak ama derseniz ki siz sosyal amaçlı bir dernek misiniz?
Kadına yönelik. Evet.
Hayır, biz ticaret amaçlı, tamamen kadının ticaret yapmasına yönelik, yani bizim ana hedefimiz bu. Ama tabii ki alt hedeflerimiz, e, yolda yürürken yapmamız gereken, üzerimize düşen ne varsa biliyorsunuz zaten benim e, meslek örgütümüzde yaptığım şeyde, çalışmalarda da her zaman biz bu, bu, bu e, sosyal olayları her zaman e, herkesten önce elimizi taşın altına sokan insanlarız. E, tabii ki burada da arkadaşlarım da aynı hassasiyette yaklaşacağından tabii ki burada da yapacağız.
Çok önemli yani bu kadın meselesine destek vermek. Yani kadın meselesine derken yanlış anlaşılmasın, cümlede başka bir yere gitmesin. Kadın başlıklı konuların hem kadına yönelik şiddet olsun, kadınların iş yaşamına kazandırılması ya da ne bileyim daha çok var olması olsun. Kadın başlığı altında da kurduğumuz cümlelere dikkat etmemiz gerekiyor.
<laughs> Evet.
Çünkü hakikaten ötekileştirmemek anlamında çok üfleyerek kullanmamız gereken tabirler bunlar. Dolayısıyla da bu anlamda kadın başlığı altında yapılacak her konuyla ilgili, geliştireceğiniz her sosyal projeyle ilgili hem Ekotürk ailesi olarak hem biz kendi programımızla ilgili biliyorsunuz. Sizin de bu anlamda bizim duyarlılığımızı hep her zaman burada olduğumuzu bilmenizi isteriz.
Evet. Çok kıymetli desteğiniz. Tabii ki.
Bir de ben size şeyi sormak istiyorum. Yani siz daha imzası kurumamış bir başkansınız.
Evet.
Aslında dernek de aşağı yukarı öyle.
Daha bir yıl olmadı.
Çok yeni, evet çok yeni.
Evet.
Ama bakıyorum ki önümde mesela aldığım notlarda hemen çok hızlı, çok büyük bir proje var.
Evet.
Bu bahsettiklerinizin dışında. Mesela bir yönün bir içinde bakanlığımız var. Ticaret Bakanlığı sanırım.
Evet.
E, Medipol Üniversitesi var, TİM var, UKODER var.
Hı hı. Evet.
Ya bundan biraz bahseder misiniz? Bu çok ciddi bir proje çünkü yani yeni bir dernek için.
Evet. Yani dernek kurulalı evet daha bir sene olmadı ama e, kurucuların S T K'lardaki deneyimleri e, ve zaten halihazırdaki network tabii ki işin hızlandırıcısı oldu. Ve ne yapacağını bildiğin zaman da galiba yürüdüğün yolda e, daha kolay e, yürünüyor. O yüzden e, yol almamız kolay oldu. Bir de e, önümüze koyduğumuz hedeflerimiz de vardı. İşte Bunu yaparsak bu olur, bunu yaparsak bu olur. E, yani kuruluş belki bir yıl olmadı ama e, bu şahsi olarak benim e, bu proje, yani bu derneğin varlık şekli benim e, son iki yıldır zaten sürekli düşündüğüm, planladığım ve böyle yaparsam buraya işte şununla şunu yapmalıyım gibi e, sürekli kurgusunu yaptığım bir e, S T K. O yüzden e, işler hızlı yürüyor. Önce onu söyleyeyim. E, evet, çok güzel bir proje hazırladık. Başka projelerimiz de var. Onlardan da ufak tefek bahsederiz. E, yedi bölgede, e, seçtiğimiz yedi ilde e, ticaret ve sanayi yedi bölgeden seçtiğimiz birer ilde.
Hı, yedi ilde, yedi bölgede değil. Ha, okey.
Hı hı. E, toplamda yedi ilde e, ticaret odasına, sanayi odasına kayıtlı, hali hazırda ticaret yapan kadınlar için e, işte yeşil mutabakattan tutun da e, I C S sistemine, e, gümrük süreçlerinin anlatılmasına kadar e, çok kapsamlı, e, hem bugünü hem yarını bizlerin ne, neler beklediğini, onların neler beklediğini anlatacak ve yetiştirecek ve geliştirecek e, bir eğitim programı fiziki anlamda ve online destekli de e, devam edecek. İşte bunun içerisinde e, müşteri deneyimi e, şeyleri bile, e, çalışmaları bile olacak. İşte yurt dışından e, OVİT Başkanımız da e, bizlere katkı verecek. E, o da online'da katkı verecek. İşte UKODER'in hocalarıyla bizim e, gümrük müşavir arkadaşlarımız da e, destekleriyle ve bizim derneğimizdeki diğer e, ilgili alanda bilgili olan kişileri de toplayıp e, iki, iki günlük her ilde iki günlük bir e, fiziki eğitim vereceğiz ve e, buralarda başarılı olan kadınlara da e, altı ay boyunca mentörlük programı vereceğiz. Ve ben e, bu mentörlük programı kısmına çok kıymet veriyorum.
Onun içinde ne yer alacak?
E, mentörlük programı e, dış ticaretini yapan kadınların, işte oradaki o sertifika programında en başarılı on kadını seçeceğiz her ilde. E, o kadınlara e, orada yolda yürürken, orada e, eğitimde verdiğimiz konularda e, bir kılavuzluk, bir işte e, mentörlük, işte soru sorabileceği, danışabileceği ücretsiz birini sağlamış olacağız. E, bu da elbette ben e, izleyicilerimize söylemedik ama ben öncelikle bir gümrük müşaviriyim ve yetkilendirilmiş gümrük müşaviriyim. E, altı yüz e, milyar dolar Türkiye'nin iki bin yirmi dörtte dış ticaret hacmi oldu. E, ve bunun büyük tamamına yakın hatta gümrük müşavirleri eliyle yapılıyor. Dolayısıyla dış ticaretin bilir kişisi gümrük müşaviridir. E, gümrük müşavirlerinin işte kadınların kadınlara mentörlük yapması konusunda e, kadın gümrük müşavirlerinden de bu projeye bir mentörlük e, sağlayıcısı olmalarını e, talep ettik. Bu arkadaşlarımızı toparlıyoruz. E, bu şekilde projeyi kadının kadına destek olması e, ve yetiştirmesi, işte sürdürülebilirlik, izlenebilirlik, dış ticaretin bütün mevzuat alanları, e, yeşil mutabakat, sınırda karbon gibi bir birçok konuda e, hem e, oradaki kadınları yetiştirmiş olacağız ve yetiştirdikten sonra da onlar da aslında kendi bölgelerinde birer mentor konumuna gelecekler. Çünkü zaten işte e, oradaki S T K'larda etkin insanlar oldukları için onlar da e, kendi alanlarında, etki alanlarında eminim ki farklı bir e, kelebek etkisi de oluşturacaklardır.
Muhakkak hiç şüphem yok. Sonuç itibariyle yola çıkılmış bir konu ve dediğiniz gibi meslektaşlarımızın da bu anlamda çok büyük destekleri olacağına, projeye de başka bir çehre katacaklarına hiç şüphem yok.
Evet.
Umarım kendi hem kadınlar açısından, yani bu projeye katılan kadınlar açısından hem de bizim meslektaşlarımız açısından daha yüksek açılımları olan, daha büyük karşılıkları olan işler olur. Çünkü günümüzde maalesef ki iş yapmak zor. Özellikle gümrük müşavirliğinden bahsettik ya, ben de birazcık oraya da girmek istiyorum. Özellikle bu dar alanda, hani dar zamanda, dar e, ekonomik çerçeveden geçtiğimiz günlerde hizmet sağlayıcıların e, biraz daha sürdürülebilir işler yapması, biraz daha e, hizmet kategorilerine renk katması daha önemli bir hale geliyor. Danışmanlık boyutu gümrük müşavirliğinin bence e, Türkiye'de birçok şirketin e, ihtiyacı olan ama maalesef ki e, en son akla gelen, kurulması gereken departmanmış gibi düşünülen bir alan olduğu için bu anlamda bunun desteğinin çok olacağına çok içten inanıyorum.
Evet. O kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki Erdem Bey. Şu anda e, e, meslektaşlarımız, bizi izleyen meslektaşlarımız da e, veya bu işten canı yanan e, izleyicilerimiz de çok hak verecektir. E, eşya gümrüğe geldikten sonra yapılacak hiçbir şey yok. Doğru mu? E, siz daha ticaretinizi planlarken e, gümrük müşavirinden e, danışmanlığınızı almalısınız ki işinizi doğru planlayabilirsiniz. Yani bu işin lojistiği var, bu işin e, iç nakliyesi var, bu işin e, gümrük vergisi var, alınması gereken belgeleri var. Bütün bu planlamayı daha ticaretin kuluçka aşamasında yapmak durumundasınız. E, sonra iş e, gümrüğe geldikten sonra e, geri gönderebilirsiniz. Burada çok büyük demurajlarla, ardiyelerle karşılaşabilirsiniz ve ciddi anlamda canınız yanar. O yüzden her platformda bunu söylüyoruz. Lütfen gümrük müşavirine daha işin kuluçka aşamasında başvurun ki canınız yanmasın. Sonra zaten evet gümrük müşavirine beyannamenizi düzenletmek aşamasında zaten ilgi, ihtiyaç duyacaksınız ama o ihtiyacı bir aşama geriye taşırsanız doğru iş yapmış olursunuz. Yani bundan imtina etmesin kimse. Ee, Google bilgileriyle hiçbir yere varılamaz <laughs> diye de e, bir alt başlık da açmış olayım.
Doğru.
E, evet.
Yani bugüne kadar benim de biliyorsunuz yaptığım bütün işlerde hem gümrük müşavirliği tarafında hem sektörümüze, kendi sektörümüze verdiğimiz, sağladığımız bilgi birikim aktarımı çerçevesinde her başlık altında bir tane slogan kullandık. Dedik ki eşya gümrüğe takılmaz. Eşya bilgiye takılır.
Aynen öyle.
Eğer siz e, Türkiye'ye gelirken, eşyanızı getirirken, e, bizim terminolojimizde eşya, iktisadi terminolojide mal anlamına geliyor.
Evet.
Eşya gümrüğe gelirken eğer ki bilgi yoksa hakikaten o iş takılır. Ama yine gümrüğe takılmıyor. Yani gümrüğe eşyanın takılması gibi bir şey de yok. E biliyorsunuz bağlı mevzuatlar çerçevesinde o mevzuatları uygulayan kurumların mevzuatı sebebiyle gümrükte sadece tutuluyor. Gümrük sadece e, vergi dairesi gibi vergilerin tahsil edildiği bir alan.
Evet. Üstelik de çok hızlı da işleyen bir mekanizmadır.
Evet, evet.
Yani değil mi? Hak vereceksiniz.
Teknolojik bakımdan da e, aslında birçok meslekten ve birçok bakanlıktan e, teknolojiye daha hızlı ayak uyduran, daha hızlı koşan, e, işlem süreleriyle de dikkat çeken, evet, çok önemli bir alan.
iki bin yılından beri e, dijital ortamda işlemlerin yürüdüğü bir ortam. Evet.
Ama e, bu anlamda bir e, özellikle teknolojik tabanlı bir network sisteminin içerisine bu data e, girişini, mesela insanların en çok ulaşmayı hasret kaldığı ve nereden doğru düzgün bir dataya ulaşacağını bilmediği bir zamanda yaşıyoruz. Her yerde bir sürü data var ama hangisi doğru data? Dolayısıyla bu tip özellikle uluslararası anlamda örülerek gelen bu network işlerinin kesinlikle çok başarılı yerlere gidebileceğini çok net birkaç girişimde gördük.
Evet.
E, Ticaretle uğraşan birçok insan da buna tanık olmuştur.
Evet.
Dolayısıyla girişiminizin de ben doğru bir başlangıç olduğunu ve gerçekten iyi bir takımla iyi bir yere gideceğini düşünüyorum. Bu konuda da size son olarak şunu sormaya çalışacağım, sormak istiyorum.
Bir ilave yapayım ama çok önemli bir ilavem var.
Lütfen buyurun.
Şimdi dış ticaret yaparken tabii biz hep şey deriz ya, ödeme şeklinize lütfen dikkat edin. E, mümkünse peşin ödeme ya da akreditif kullanın vadelilerde. E, şimdi bizim bu yapımızda, e, dahil olduğumuz bu uluslararası yapıda üyeler de zaten elenerek geldiği için hani bir e, ticaretin yapılmasının güvenliği de e, safe sistem burada e, ön plana çıkıyor.
Bu çok önemli bir şey söylediniz.
Bu çok önemli bir şey. Yani bunu ilave etmeden geçmek istemedim.
Para, parayı alamıyorsunuz, bir ticaret olmuyor çünkü bu.
Evet, yani çünkü e, üyeler e, işte e, karşınızdaki kişi sabıkalı mı? E, karşınızdaki kişi dolandırıcı mı bilmeden mesela internet üzerinden değil mi? E, alıcı satıcı birbirini bulabiliyor ama işte burada S T K'lara e, kayıtlı kişiler olduğu için e, tıpkı bizdeki e, üyelerin de e, işte adli sicilleri, adresleri, her şey bizde kayıtlı tabii ki S T K olduğumuz için. Tabii ki onlarda da aynı sistem var ve dolayısıyla hani bir güvenli bir havuz oluşmuş oluyor.
Bu çok önemli.
E, bunu da ilave etmek istedim.
Belki de şimdiye kadar söylediğiniz şeylerin içerisinde en önemlisi diyebilirim.
Evet.
Benim soru soracak vaktim kalmadı.
Öyle mi?
O yüzden çok hızlı geçti bizim programımız maalesef ki böyle kısa ama öz.
Evet.
Dolayısıyla gelmiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Ee, Tekrar misafir ederiz umarım daha projeler geliştiğinde.
Umarım. Geliştikçe konuşacak çok şey var. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Değerli izleyenlerimiz, bu haftalık bizden bu kadar. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.